Merhaba, Murat Muratoğlu'nun Nefes Gazetesi'ndeki bir köşe yazısını ele alıyoruz. Başlık oldukça dikkat çekici, Ekonomiye kar yağıyor, üşümedin mi? Yazar, Türkiye ekonomisine dair e, epey keskin bir iddia ortaya atıyor. Yazının ana fikri aslında şu, ekonomi yönetiminin hani enflasyonu düşürmek ya da ne bileyim refahı arttırmak gibi hedefleri olabilir ama e, asıl tek bir derdi var diyor yazar. Dolar kurunun yükselmesini engellemek. Ne pahasına olursa olsun.
Evet, ilginç bir iddia gerçekten. Peki neden dolar? Yani onca gösterge varken?
İşte yazar tam da bunu açıklıyor. Diyor ki, dolar vatandaşın gözünde belki de manipüle edilmesi en zor, en ele tutulur, en gerçek gösterge. Diğerleri, yani enflasyondu, büyümeydi, bunlar biraz yazarın deyimiyle makyajlanabiliyor.
Hmm, makyajlanabiliyor, anladım.
Aynen. Bu analizimizde de işte Muratoğlu'nun bu iddiasını biraz deşeceğiz. Hangi göstergeler makyajlıymış, bu makyaj nasıl yapılıyormuş iddiaya göre ve tabii doları tutmak için neler yapılıyormuş, yazarın penceresinden bakacağız. Gelin başlayalım bakalım. Şimdi ilk olarak yazının kalbine inelim. Öncelik dolarda dedik. Peki ama neden? Yani enflasyon, büyüme, işsizlik bunlar niye ikinci planda kalıyor yazara göre? Doları bu kadar özel kılan ne halk için?
Şöyle açıklıyor metinde. Dolar kuru insanların günlük hayatında doğrudan hissettiği bir şey. Markette, kirada, faturalarda ve belki de diğer resmi rakamlara göre hani daha az oynanabilir görünüyor insanlara.
Daha şeffaf yani.
Evet, daha şeffaf algılanıyor olabilir. Yazar da diyor ki diğer makroekonomik veriler, işte enflasyon, büyüme, işsizlik rakamları çeşitli yöntemlerle olduğundan farklı gösterilebiliyor. O makyaj lafı da buradan geliyor zaten. Mesela enflasyon.
Evet, enflasyon hep ilk akla gelen oluyor bu tür iddialarda. TÜİK'e özel bir bölüm ayırmış yazar. Diyor ki enflasyon hedefe yakın çıksın diye e, sepetteki ürünlerin ağırlıklarıyla oynanabilir.
Hı hı.
Ya da ne bileyim bazı ürünler çıkarılır yerine başkası konur, mevsimsel ayarlama denir falan. Yazar biraz iğneleyici bir dille bir bakmışsınız hop enflasyon hedefe yaklaştı diyor.
Sanki sihirli bir değnek değmiş gibi yani.
Aynen onu ima ediyor.
Ve bu durum sadece enflasyonla da sınırlı değil diyor yazar. Büyüme rakamları mesela, orada da benzer bir durum olabileceğini savunuyor.
Büyüme nasıl makyajlanabilir ki?
Şöyle, açıklanan büyüme oranlarının kaynağına bakmak lazım diyor. Eğer bu büyüme daha çok borçlanmayla, iç tüketimin aşırı teşvikiyle oluyorsa bu biraz yapay bir şişkinlik yaratır, sürdürülebilir olmaz yani.
Anladım. Geçici bir durum.
Geçici, evet. Hatta yazar daha da ileri gidip bazı şirketlerin hani kağıt üzerinde stoklarını fazla göstermesi gibi şeylerin bile genel rakamı etkileyebileceğini ima ediyor.
Ve tam bu noktada o meşhur kişi başı gelir rakamına geliyor.
Evet. O on beş bin yüz kırk yedi dolarlık rakam. Çok konuşuldu. Yazar da basit bir hesap yapmış. dört kişilik bir aile için bu yılda yaklaşık altmış bin, hatta altmış bin beş yüz dolar demek.
Hı hı.
Sonra da soruyor işte, çevrenizde kaç aile yılda bu parayı, yani bugünün kuruyla neredeyse iki milyon lirayı bir arada görüyor acaba?
Hı hı.
Bu soru aslında şeyi gösteriyor.
O makası, değil mi? Ortalama rakamla gerçek hayat arasındaki.
Kesinlikle. Olası uçurumu gösteriyor. Yani rakam güzel ama halkın geneli bunu yaşıyor mu? Soru bu.
Tabii, çünkü ortalama rakamlar gelir dağılımındaki adaletsizliği gizleyebilir. Yani birileri çok çok fazla kazanırken büyük bir kesim ortalamanın çok altında kalabilir. Yazar da diyor ki bu rakamda bir makyaj unsuru olabilir. Çünkü çoğu insan bu refahı hissetmiyor.
Eleştiriler devam ediyor tabii. Cari açık ve işsizlik de var sırada. Cari açık düşüyor mesela, değil mi? Ama yazar diyor ki bu düşüşün sebebi altın ithalatına getirilen kısıtlamalar gibi geçici idari önlemler.
Yani temel bir iyileşme değil de.
Değil, evet. Baskılama sonucu diyor. Bu önlemler kalkınca ne olacak? Soru işareti. Kalıcı mı değil mi? Belli değil.
İşsizlikte de durum benzer. Yine TÜİK'in tanımları ön planda. İşte iş aramaktan umudunu kesenler tam olarak nasıl sayılıyor, mevsimlik işçiler ne oluyor? Bu tanımlarla oynanarak resmi oranın düşük gösterilebileceğini iddia ediyor.
Hatta bayağı sert bir ifade kullanmış, yakında çalışmayanı bile girişimci sayarlarsa şaşırmayın gibi.
Evet, oldukça keskin. Bu da yine o makyaj iddiasını güçlendirmek için kullandığı bir argüman. Rakamların yorumlanmaya ne kadar açık olabileceğini gösteriyor.
Velhasıl, enflasyon, büyüme, kişi başı gelir, cari açık, işsizlik, yazara göre bunların hepsi bir şekilde makyajlanabilir. Yani olduğundan farklı sunulabilir. Ama bir şey var ki makyaj tutmuyor diyor.
Dolar kuru.
Aynen öyle, dolar kuru. Halkın da en güvendiği, gerçeği en net gösteren barometre olarak görüyor. İşte bu yüzden de tüm enerji, tüm çaba doları kontrol etmeye, baskılamaya harcanıyor diyor. Doları zincire vurdular gibi bir benzetme yapıyor hatta.
Peki bu zincire vurma işi nasıl yapılıyor? İki farklı dönemden bahsediyor, değil mi yazıda?
Evet, evet, bir ayrım yapıyor. Eski yönetim diyor, Merkez Bankası rezervlerini hani o meşhur arka kapı yöntemleriyle piyasaya sürerek kuru tutmaya çalıştı. Ama bunun bedeli ağır oldu. Milyarlarca dolar rezerv yakıldı.
Yakıldı, yani kaybedildi ve sonuçta rezervler eksiye düştü. İlk yöntem buydu diyor, rezervleri eritmek.
Peki şimdi mevcut yönetim?
Yazar diyor ki amaç aynı, doları tutmak ama yöntem değişti. Çok net söylüyor.
Eskiden rezerv yakıyorlardı, şimdi faizi yaktılar.
Bu ne demek? Faizi yakmak?
Şunu kastediyor, politika faizini aşırı yüksek seviyelere çıkarmak. Bu yüksek faiz bir yandan evet piyasayı soğutuyor, kredileri pahalılaştırıyor, ekonomik aktiviteyi yavaşlatıyor.
Hı hı.
Ama diğer yandan da yurt dışından kısa vadeli sıcak para yani döviz çekiyor. İşte bu gelen dövizle de kur baskılanıyor. Yani kurun istikrarının bedeli olarak çok yüksek bir faiz ödeniyor, büyümeden feragat ediliyor. Faizi yakmak dediği bu, bu yüksek maliyet.
Anladım. Kuru tutmak için faizi feda etmek gibi bir durum. Ama yazar tam burada e, durum bir dakika diyor. Mesele sadece kur faiz değil, daha derin bir şey var diyor.
Kesinlikle. Analizin en kritik noktası belki de burası. Yazar diyor ki sorun aslında sadece ekonomik değil. Asıl mesele ne peki? Güven, hukuk ve öngörülebilirlik.
Temel sorunlar yani, yapısal.
Aynen öyle, yapısal sorunlar. Ülkede yatırım yapmak, iş yapmak için gereken o temel güven ortamı, hukukun üstünlüğü, yarının ne getireceğini bilebilme hali. Bunlar zayıfsa diyor, istediğin kadar faizi arttır, istediğin kadar kuru baskıla, kalıcı bir çözüm olmaz.
Günü kurtarır belki ama
Ama uzun vadede işe yaramaz. Kalıcı istikrar için önce bu temellerin sağlam olması lazım diyor. Güven, hukuk, öngörülebilirlik.
bu güven ve öngörülebilirlik meselesine çok vurgu yapıyor. Hatta diyor ki piyasalar bile artık şeye bakmıyor eskisi kadar. Kur kaç oldu, faiz ne oldu, borsa indi mi çıktı mı?
Evet, evet.
Dikkatleri başka yerde diyor. Nerede? Siyasi ve hukuki gelişmelerde. Şöyle sorular soruyor piyasa diyor. Bugün kim tutuklandı? Hangi şirkete kayyum atandı? Mahkeme ne karar verdi? İktidar ortağı sabah ne dedi, akşam ne dedi? Bunlar daha önemli hale geldi diyor.
Bu çok çarpıcı bir tespit aslında. Eğer yatırımcılar, iş dünyası kararlarını verirken temel ekonomik verilerden çok bu tür siyasi hukuki belirsizliklere odaklanıyorsa, bu ekonominin altındaki o güven ve öngörülebilirlik sorununun ne kadar ciddi olduğunu gösterir.
Hı hı.
Yazar da diyor ki bu durum uygulanan ekonomi politikalarının da etkisini azaltıyor. Çünkü güven yoksa istediğin kadar yüksek faiz ver, kalıcı sermaye gelmez, uzun vadeli yatırım yapılmaz.
Ve yazının sonu da biraz eee, ürkütücü mü desem, düşündürücü mü? Bu kadar baskılanan, zincirlenen dolar kurunun bir noktada ipini koparabileceği uyarısı var.
Evet, kontrolden çıkabilir diyor.
Ve nereye kadar gideceği de belli olmaz diyor. O meşhur benzetmeyi kullanıyor. En uzağa giden ok en fazla gerilmiş yaydan çıkar. Ne demek istiyor bununla?
Bu şu demek, kur üzerindeki baskı, yani o yayı germe işi ne kadar uzun sürerse ve ne kadar yapay yöntemlerle yapılırsa yayın koptuğu an, yani kontrol kaybedildiği an okun fırlayacağı mesafe de o kadar büyük olur.
Yani kurdaki sıçrama çok sert olabilir.
Aynen. Ani ve çok sert bir düzeltme yaşanabilir demek istiyor.
Özetle yazarın analizi bize şunu söylüyor gibi, şu an gördüğümüz kurdaki sakinlik, alttaki temel sorunlar, güven, hukuk, öngörülebilirlik eksikliği çözülmediği sürece aldatıcı olabilir.
Kırılgan bir denge yani.
Çok kırılgan.
Makyajlı göstergelerle idare edilen bir ekonomide halkın en güvendiği barometre olan dolar üzerindeki bu aşırı baskı yarın öbür gün beklenmedik, belki de yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Başlıktaki gibi ekonomiye kar yağıyor gibi görünüyor belki ama altımızdaki buz ne kadar kalın sorusunu sorduruyor.
Evet, Murat Muratoğlu'nun bu epey ses getiren analizini ana hatlarıyla konuştuk. Temel iddia şuydu, ekonomi yönetiminin asıl odağı diğer her şeyi belki de ikinci plana atarak dolar kurunu tutmak. Diğer göstergeler, enflasyon, büyüme vesaire makyajlanabilirken dolar gerçeği yansıtıyor ve bu yüzden baskılanıyor. Aynen ve bu baskılamanın da bedeli yüksek faizle, yani faiz yakılarak ödeniyor deniyordu. Ama asıl kritik nokta sorunun sadece kur faiz meselesi olmadığı, temelde güven, hukuk ve öngörülebilirlik gibi yapısal sorunlar yattığıydı.
Hı hı.
Bu temeller sağlamlaşmadan atılan adımların kırılgan olduğu ve o gergin yay örneğindeki gibi ani ve sert bir kopuş riskinin bulunduğu uyarısı yapılıyordu. Yani rakamların ötesine, altta yatan dinamiklere, güven ortamına bakmak lazım mesajı veriliyordu.
Peki, bu analizin ışığında dinleyicilerimize de üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım o zaman. Bir ekonomide temel göstergeler, işte enflasyon, büyüme, işsizlik, kur, birbiriyle bu kadar çelişkili, hatta zıt sinyaller veriyorsa, sizce en güvenilir barometre hangisi olurdu? Yani gerçeğe en yakın olduğunu düşündüğünüz gösterge ne olurdu sizin için? Ve bu göstergeler arasındaki uyumsuzluk, ekonominin genel sağlığı ve geleceği hakkında bize ne anlatır aslında?
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.